Sen hep böyle kapı açık mı oturuyorsun?
Seni bekliyorum. Böyle bir anın keyfini ertelemezsin sen.
İnsanın bazen kime ait olduğunu hatırlaması için böyle şeyler yaşaması gerekiyor. Galiba. Değil mi? Ben sana daha önce demiştim. Sen benimsin. Ölene kadar da benim kalacaksın.
Al bunu al. Tuvalete gidiyorum.
İyi akşamlar Ateş.
Şule?
Biraz konuşabilir miyiz?
Senden nefret ediyorum.
Nefret ediyorum, nefret ediyorum.
Gözde!
Dedim bırak.
Aşkımdan ölüyorsun sen benim.
Nefret ediyorum senden, nefret ediyorum.
Sen benimsin kızım.
Yani gerçi böyle bir şey sana da nasıl söylenir bilmiyorum ama bana bir konuda yardımın gerek.
Tabii tabii. Buyur.
Anneni, yani anneni diyorum, Faryalı ile çok sıkı fıkı görüşmemesi için uyarır mısın?
Ne? Ne diyorsun ya sen?
Gerçi sen de biliyorsun ama Bodrum'daki birçok insan da biliyor. Haliyle dedikodu oluyor.
Ne biliyormuşum ben ya? Sen ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun?
Ya annenle Faryalı'nın eskiden sevgili olduklarını sana söylememişler miydi? Aman boş ver ya. Gelmiş geçmiş bir şey sonuçta. Ama Bodrum küçük yer. İnsanlar konuşuyor. Hele ki baban evden ayrılmışken. Bana yardım etsen. Anneni uyarsan diyorum. Sonuçta aynı çatı altında çalışıyoruz değil mi? Huzurumuz kaçmasın.